Hatay genelinde şebeke su sorunları depremlerin üzerinden 6 ay geçmesine rağmen çözüm bulmadı. Depremde evi hasar görmeyen ve su sorunu yaşayan bedensel engelli vatandaş Recep Işık, 1,5 aydır sularının kesik olduğunu söyledi. Seslerinin duyulması adına İskenderun'daki hat su konteynerinin önünde sorunlarını dile getiren Işık, muhatap bulamadığını belirterek şunları söyledi.
Altı engelliyim. Bak ağzım dilim de kurudu laf anlatmaktan. 1,5 aydır bizim İsmet İnönü muhtarımız da dahil, kaymakamımız da dahil herkese bizim 1,5 aydır suyumuzun akmadığını söylüyoruz. Buraya geldik, Hatsu'nun yeri burası dediler. Daha önce aradığımızda, telefonla uğraştığımızda Pınarbaşı'ndaki müdürler olsun, herkes bizi buraya yönlendirdi. Şimdi buradan başka yere yönlendirmek istiyorlar. Ya bakın ağzım dilim kurudu ya. 1,5 aydır tuvalete gidemiyoruz abi hemşerim. Duş alamıyoruz ya. Biz de bıktık usandık artık. Ya benim 1,5 aydır evimde su yok ya. Biz kendimizi kime anlatacağız? Biz artık çaresiz kaldık ya. Yırtalım mı atalım mı kendimizi ya? Aha komşularım da burada ya. Beni izleyen herkes de burada görecektir ya.
5 numarada su aktığı şekilde var. Eğer problem neden bizde su yok? Bunun çözümünü aramaya çalışıyoruz. Güvenlik görevlisi arkadaşlar sağ olsun, iki arkadaşım için söylüyorum sadece. 10 defa 10 farklı kişiye aradı. Bir Allah'ın kuluna ulaşamadı. Onların ulaşamadığına biz de zaten ulaşamıyoruz. Nitekim geldiğimiz noktada çaresiz, bitkin bir şekilde sizlerden, kamuoyundan yardım istiyoruz biz de.
Buyurun abi. Kullanmadığımız suyun faturasını kesebiliyorlar ama hizmetini veremiyorlar. Eğer hat su yapamıyorsa bıraksın, başka bir şirket devralsın. Bu kadar.
Gelin ya ne gerekiyorsa yapalım ya.
Oğlum şöyle gel.